Defa düşünüyorum ki bu adam seçilseymiş galiba hakikaten fena bir şeyler olabilirmiş.
Açık söyleyeyim, benim C H P'den bir umudum yok. Kemal Kılıçdaroğlu dönemi kapanmıştır bence.
Ana muhalefet partisi liderinin yalanları ortaya çıkıyor ya.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun yayınını izledim. Hayretler içerisinde izledim yani.
Yani bizi kandırdılar.
İnanamadım yani. Hatta bir ara böyle felç edecek falan sandım bir tarafından.
Biz kime güveneceğiz ya dedim.
Kılıçdaroğlu biter artık. Bundan sonra ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun siyaseten ayakta durabileceğini Cumhuriyet Halk Partisi'nde düşünmüyorum.
Bu kadar sorumsuz, bu kadar bilgisiz, bu kadar cahil. Cahil evet, başka bir lafı yok mu yani? Cahil.
Dolayısıyla yerel seçime gidilirken C H P'yi daha da zor günlere bekliyor.
Diyelim ki altılı masa seçimi kazandıydık. Ya biz daha bakanlar oluşturamazmışız. Biz daha atamalar yapamazmışız.
Neden?
Allah memleketi korumuş.
Ve en nihayetinde maalesef olmadı.
Düşünüyorum ki bu adam seçilseymiş galiba hakikaten fena bir şeyler olabilirmiş.
Açık söyleyeyim, benim C H P'den bir umudum yok. Kemal Kılıçdaroğlu dönemi kapanmıştır bence.
Ana muhalefet partisi liderinin yalanları ortaya çıkıyor ya.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun yayınını izledim. Hayretler içerisinde izledim yani.
Yani bizi kandırdılar.
İnanamadım yani. Hatta bir ara böyle felç edecek falan sandım bir tarafından.
Biz kime güveneceğiz ya dedim.
Kılıçdaroğlu biter artık. Bundan sonra ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun siyaseten ayakta durabileceğini Cumhuriyet Halk Partisi'nde düşünmüyorum.
Bu kadar sorumsuz, bu kadar bilgisiz, bu kadar cahil. Cahil evet, başka bir lafı yok mu yani? Cahil.
Dolayısıyla yerel seçime gidilirken C H P'yi daha da zor günlere bekliyor.
Diyelim ki altılı masa seçimi kazandıydık. Ya biz daha bakanlar oluşturamazmışız. Biz daha atamalar yapamazmışız.
Neden?
Allah memleketi korumuş.
Ve en nihayetinde maalesef olmadı.